Eşime ve Alparslan Kuytul'un eşiyim bu arada. Semra Kuytul ismim. Eşime ve oğluma ulaşamıyorum ve diğer camilerdeki münferit olarak ibadet yapmaya çalışan arkadaşlarımıza da uzun bir müddet ulaşamadık. Sanırım sinyal kesici kullanıldı. Camilerden ne bir haber alabildik ne onların görüntülerini görebildik. Bu polisin yaptığı işkenceyi ve zulmü çekmeyi yasaklayan genelge doğrultusunda sanırım hem camilerin ışıkları söndürüldü hem etraflarına, belki de tahminimiz bu çünkü ulaşamıyorduk hiçbir şekilde, sinyal kesiciler koyuldu ve bununla aslında bir zorbaca böyle bir gözaltı gerçekleşmiş oldu. Bu olayı provokasyon olarak değerlendirenlere söylemek istiyorum. Sadece camide ibadet yapmak istediler. Sayıları çok kalabalık değildi. İzole etmekse, pandemi ise mesele, izole altındaydılar. Camidelerdi, sokakta değillerdi, kalabalık değillerdi, teklerdi. Buna rağmen buna izin verilmedi. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Türkiye'de camilere baskınlar yapıldı. Bu da tarihe böyle geçsin. Türkiye'yi ne hale getirdiklerini görmeliler. Böyle çok kötü bir sürece girdirdiler ülkeyi. Tarihinde, dünya tarihinde belki de olmayan bir şey. Mabetlere baskınlar yapıldı. Belki bu Filistin'de, Suriye'de, Esad rejiminde bile görülmemiş bir hadisedir. Şu anda biz böyle bir geceyi yaşıyoruz.